Merkeze bağlı şey.
Kıymetli gönüllüler, e, çocuklarla şehrin e, sorunlarını konuşuyoruz.
Biraz daha şey.
Kendi sorunlarını konuşuyoruz. Burada bir ahenk var, belki görüyorsunuzdur. Yani Bodrum'daki evlerin beyazlığı üzerinden kurulan bir melodiyi burada göremezsiniz ama her evde aynı hüznü görebiliyorsunuz. Her evde e, aynı mağduriyeti görebiliyorsunuz. Benim buraya ikinci gelişim. Son on yılda burada değişen bir şey yok. Nasıl ki Paris'te aynı keyif, e, Londra'da aynı ticaret dönüyorsa burada da ne yazık ki aynı sefalet, aynı mağduriyet devam ediyor. Dünyanın dengesinde henüz değişen bir şey yok. İnşallah vakıf olarak bu coğrafyalarda, coğrafyanın ismini de söylemiyorum çünkü bizim için asıl olan gönül coğrafyasıdır. Dünyanın neresinde bir mazlum varsa, neresinde bir çocuk varsa o coğrafya bizim coğrafyamızdır. Biz bu coğrafyanın çocuklarıyla gönül dili üzerinden iletişimimizi kurmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla burada çocuklarla eğitim üzerine, psikososyal destek üzerine bir kutu gülücük olsun, iki güzel sohbet olsun, böyle bir çalışma içerisindeyiz. Rabbim inşallah bu çocukların bu coğrafyadaki mağduriyetini, mahzunluğunu giderir. Dünyanın her çocuğu aynı tebessümü hak ediyor. İnşallah bu çocuklar da bir gün diğer coğrafyadaki çocuklarla aynı eğitim haklarına, aynı yaşam haklarına, sağlık haklarına sahip olurlarsa inşallah adalet üzerinde, adalet üzerine dünyayı yönetmeye de talip olacaklardır. Esen kalın diyorum. Teşekkür ederim.